Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir tane seri açtım. <coughs> Yengeç Burçları serisi. <coughs> Yani burçlar serisi aslında. Burçların özelliklerini okuyacağız hep beraber sizlerle birlikte. Hadi o zaman hemen başlayalım. Yengeçler duygusallıkları ve duyarlılıkları ile tanınırlar. Çevresindeki her insandan da aynı hassasiyeti bekledikleri için kolay geçinebilir tiplerden değillerdir. İyi günlerinde neşeli, iyi kalpli, yardımsever, düşünceli ve anlayışlıdırlar. Fakat herhangi belirli bir neden olmadan somurtan ve alıngan olabilirler. Kullanıcıların bunları da sorguladı. Yengeç burcu nasıl bir insan? Yengeç burcu olan kişiler duygusallıkları ve duyarlılıkları ile tanınırlar. Ayrıca bir kişilere genel manada çevresinden yer alan her insandan aynı hassasiyeti beklerler. Yukarıdakinin aynısını söylüyor. Neyse. Yengeç burcunun en iyi özellikleri nedir? Yengeç burcu olumlu yönleri arasında ailesine oldukça düşkün olması büyük ilgi çeker. Duygusal ve hassas karakteriyle manevi konulara oldukça eğimlidirler. Yengeç burçları olumlu özellikleri arasında biriktirme özelliği de vardır. Yengeç burçları para biriktirmeye de ayırma konusunda da oldukça iyidir. Yengeç burcu sinirli mi? Dördüncü. Yengeç burcunun olumsuz özelliklerinden sayılabilecek alınganlık huyları nedeniyle hızladıkları anlamayabilirsiniz. Aniden büyük tepkiler veren ve aşırı duygusallaşan Yengeç burcunun sinirli olduğunu hemen anlayabilirsiniz. Yengeç burcu hangi burcu sever? Yengeçlerin kendilerine aynı gruba dahil olduğu akrep ve balık burçlarıyla iyi geçinir. Yengeç duygusal insanın olduğu için su grubuyla da iyi anlaşabilirken oğlaklar bu durumda tam tersine dönmektedir. En zeki burç yengeç mi? Yengeç Zonday'daki duygusal olarak Zonday'da yengeç daha duygusalmış, yani orada seçilmiş en zeki. Yengeç burcunun en uyumlu burç hangisidir? Aşkta aslan terazi ve akrep, evlilikte akrep ya da boğa, arkadaşlıkta ise yay ve ikizler. Yengeç burcu ne kadar zeki? Aynı şeyi söylüyor. Yengeç burcu yatarken ne hisseder?
Yengeç burcu bütünleşmek ister. Bu yüzden de Yengeç burcunun erkeklerinin bazıları evlilik sonrasında depresyona girer. Yengeç kimle iyi anlaşır? Yengeçler astrolojide kökleri geçmiştir. Temsil eder. Dolayısıyla bu köklü burcu idare etmek sanıldığından ve görüldüğünden çok daha zordur ve sabırlı, temkinli yaşamak gerektirir. Bunu da en iyi olarak yerine getirebilecek ve dolayısıyla en iyi anlaşabileceği doğal idareci organı da Oğlak burcudur. <coughs> Oğlak, hastayım, biraz fazla öksürüyorum, kusura bakmayın. Yengeç burcu sakin midir? Yaşamının sakin bir limanı olan yengeçler karmaşık duygulara kapıldığı zaman onları tanımak güçlüktedir. Yengeç burcunun en korktuğu şey nedir? Başına bela gelmekten korkusu. Başına her şey gelebilme ihtimali korkusu yaşarlar. Çevresine ve sevdiklerine karşı son derece korkucu, duygusal ve evcil olan Yengeç burcu her ne kadar tuttuğunu koparan bir burç olsa da en büyük korkusu belaya bulaşmaktadır. Yengeç burcu nelerde? Aa, bunu okuduk zaten. Yengeç burcu parayı sever mi? Mavi yeri okuyacağım. Kendine para harcamayı sevmeyen yengeç özellikleri ailesi için son derece eli açık davranır. Yengeç burcu yalnızlığı sever mi? Yengeç, akrep ve balık burçları sosyalleşmeyi sevdikleri kadar da yalnızlığı da severler. Her ortamda ve durumda zevk almayı, eğlenmeyi, uyum sağlamayı bilirler. Yalnızlıkları çok iyi değerlendirirler. Sosyal ortamlarda ise uyum gösterirler. Gösterdikleri için sevilirler. Yengeç burcu üzülür mü? Yengeç burcu üzülür mü? Yengeç burcu olan kişiler bazen kaprisli ve de alıngan olabilirler. Buna ek olarak Yengeç burcu olan kişiler oldukça duygusal ve de hassas bir yapıya sahip olmaktadırlar. Bu kişiler genel olarak çok kolay bir şeylerden üzülebilir ve ağlayabilir. <coughs> Yengeç burcu nasıl kavga eder? Kavga anında pençelerini çıkarmaktan sakınmayan Yengeç burcu bu konuda ikizlerle birbirlerine benzemektedir. Kendinizi birden haksızlık konumunda bulacağınıza tartışmada yengeç önünüze sunduğu bencil görünümlerinden mağdur olan ha.
Yengeç orada mağdur olacakmış. Öbür taraf suçlu olacakmış. Neyse. Yengeç kimlerle anlaşamaz? Oğlak. Oğlakla iyi anlaşamazmış. Yengeç burcunun hobisi nedir? Bu kesinlikle ama kesinlikle yalan. Bu gerçek değil. Bahçe işleri ve ev dekorasyonu ve yemek pişirmek, bu yalan. Yengeç burcunun lakabı nedir? Mobillerin önü yılları arasında kaplumbağa olarak tanımlanır. Eskide kaldığı düşünüldüğü için bu burcu insanın kapısı olarak tanımlarlar. Yunan ve Roma hikayesinde yengeç gökyüzüne Hera tarafından çıkarılır. Evet, yengeç hangi meslekte başarılıdır? Gazeteci, spiker, arkeolojik, yazarlık, reklamcılık, öğretmenlik. Yengeç sevdiğini nasıl belli eder? Kaybetme korkusundan doğan panikle hırçın, çekingen, patavatsız ya da umursamaz gibi görünebilirler. Yengeç kimle evlenir? Evlilikleri geçeceğim. Yengeç burcu hangi burçla evlenir? Geçiyorum. Yengeç burcu hangi burçla evli olur? Aynı sorunun farklı yazılmışı. Onu söylemeyeceğim. Yengeç burcunun özel gücü nedir? Güçlü. Bu güçlü bir burçmuş. Yengeç burcunun nelerden nefret eder? Daha demin onu okumuştum. Yengeç burcunun yüzde kaç kıskançtır? Bu yalan. Yalan kesinlikle. Yengeç burcu nasıl giyinmeli? Sade ama etkili bir çizgiye sahip kıyafetler, hakik yeşil, kahverengi gibi renk seçimleri de yapılabilir. Öbürlerin hepsi aynıları arkadaşlar. Yani hepsinin aynısı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoda en çok hangi yorum şey derse onu okuyacağım. Sizi seviyorum. Bay bay.